Geçimini balıkçılık yaparak sağlayan fakir bir adam bir gün oldukça nakde sıkışmış, kendisine borç verecek kimseyi bulamamıştı. Üniversiteye giden genç kızının cebine koyacak harçlığı dahi olmayan adam, kara kara bu parayı nerede bulacağını düşünüyordu. Hayat arkadaşı olan biricik eşine bu durumu açtığında karısı ona, "Bir yolu bulunur bey, sen içini ferah tut, Allah'a tevekkül et," dedi. Adam her gün adeti olduğu üzere Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir salavat getirerek Allah'tan kendisine onun yüzü suyu hürmetine yardım etmesini diledi. İşinin rast gelmesini dileyerek oltasını alıp denize gitti. Deniz o gün epey bereketliydi. Oltasını atar atmaz hemen balık takılıyor, çektiği balık hemen geliyordu. Bu halde avlanarak kısa sürede koca bir kova balık yakalayan adam sevinçle balıkçı arkadaşlarının yanına uğradı. Tuttuğu değerli balıkları onlara sattıktan sonra kalanlarla evine döndü. Eve geldiğinde balıkları temizleyip pişirmesi için eşine verdi. Kızının yanına giderek annesine yardım etmesini rica etti. Anne kız birlikte balıkları ayıklamaya başladılar. Abdest alıp namaz kılan adam çok geçmeden bir çığlık işitti. Koşarak mutfağa gittiğinde kızının elinde parıl parıl parlayan bir inci olduğunu gördü. Adam merak içinde ne olduğunu sorunca kızı, "Ayıkladığım balığın içinde harika bir inci çıktı," dedi. Heyecanla gelip inciye bakan adam bunun çok para eder bir şey olduğunu anladı. Diğer balıkları da ayıklayıp içine baktığında bunun gibi iki tane daha inci çıktığını gördü. Karısı ve kızına coşkuyla sarılıp sevindikten sonra hemen incileri alıp güvendiği bir kuyumcunun yolunu tuttu. Kuyumcuya girince adam tanıdığı olmasına rağmen elindeki incileri sudan ucuza almak için bu incilerin para etmeyeceğini, değersiz olduğunu söyledi. Adam buna inanmayıp dükkanı terk etti. Durumu ailesine haber vererek şehir merkezindeki başka bir kuyumcuya gitti. Kuyumcu incileri görünce gözleri fal taşı gibi açıldı. Bu incilerin çok para edeceğini ancak herkesin bunları satmaya gücü yetmeyeceğini söyledi. Ona piyasadaki ederini söyleyerek kendisine makul bir fiyat kırmasını istedi. Adamın samimiyetine güvenen adam epey yüklü bir miktar para alarak incileri ona teslim etti. Böylece hem adam hem de kuyumcu büyük kar elde etmiş oldu. Birkaç gün sonra kuyumcu elindeki incileri balıkçı adama bahsettiği fiyatlarda bir satış gerçekleştirerek iyi bir kar elde etti. Balıkçıyla iletişime geçip böyle bir durumda kendisine gelmesini, ona her zaman seve seve yardımcı olacağını söyledi. Kuyumcuya çok teşekkür eden balıkçı aldığı parayla önce evini tamir ettirdi, sonra da kendisine güzel bir araba aldı. Okulu bitene kadar kızına prensesler gibi baktı. Kendisine ölene kadar yetecek olan bu servet artıp kızına kalacak kadar çoktu. Allah'a her daim şükrederek Efendimiz'e salavat getiren bu salih balıkçının başına gelen olay etrafındaki herkesi çok şaşırttı. Kazandığı paranın sırrını açıklamayan balıkçı o günden sonra da sık sık balığa çıktı ancak oltasına bir daha böylesine değerli bir balık hiç takılmadı.
İşte hayat böyledir. Yüce Allah kendisine inanıp tevekkül eden, Habibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salavat getiren kullarına hiç ummadıkları yerden öyle kapılar açar ki, kendileri bile bu duruma şaşıp kalırlar. Bu yüzden isyankar olmamak, Allah'a her zaman güvenip dayanmak, nasipten ötesinin olmadığını bilmek gerekir. Yüce Rabbimiz kendisine inanıp güvenen hiçbir kulunun güvenini boşa çıkarmaz. O her şeyin en iyisini bilen ve en iyisini murad edendir. Onun ol dediğini oldurtmayacak hiçbir güç ve kuvvet yoktur. Yüce Allah cemi cümlemizi kendisine iman ve itaat üzere olan kullarından eylesin. Bizleri şeytanın hile ve oyunlarına düşüp dünya ve ahiretini ziyan eden gafillerden eylemesin.